Evet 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 şimdi ilk öğünümüzü hazırlıyoruz. İlk öğün de ne var? Bakalım ilk öğün. İlk öğünde ne var? on yumurta. Hmm, evet evet ilk öğünde ne var? on yumurta. iki sarısı, yüz elli gram pirinç unu, otuz gram Antep ezmesi. Çok güzel. Şimdi, ee, şimdi, şimdi, şimdi on adet eski usul çakacağız. Eski usul çakmalı. Eski usul çakmalı yapacağız. Şimdi burada yüz elli gram. Ölçmeme gerek yok çünkü bir ölçeği zaten elli gram. O yüzden yani yüz elli çarpı ne yüz elli ama elli çarpı üçten yüz elli matematikte var. Deha, matematik dehası. Matematik dehası. Lan fazla mı oldu ama? Evet. Aldık. yüz elli pirinç unu. on tane yumurta. Bunu ayıklaması ben eski usul yapıyorum da bunun nasıl kesin bu usulü vardır ya.
Evlere şenlik, kızınız var, bizim de onda gözümüz var belki.
Bunu hiçbir şey eklemedim bakın. Farklı hiçbir şey eklemedim. Başka hiçbir şey yok. on yumurta, yüz elli pirinç unu. Bunu böyle bir kasede karıştırıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Şarjlı matkap da olarak.
Hadi ya, saat kaç oldu ya? Saat bu arada yedi sıfır dört. Evet evet evet. Altını açtık. Kısık ateşte koydum tavayı. Kısık ateşte koydum tavayı. Bu kıvam aldı mı ya? Kıvamı nasıl göstereceğim ya? Bakın.
Şöyle akıyor işte ya. Akışkan, şimdi gösteremem, uğraşamam ya. Tarif videosu değil kardeşim. Tarif videosu olsaydı sponsorluk olurdu. Sponsorluk olsaydı tarif videosu olurdu. Hadi. Bu kadar basit. Tamam mı? Şimdi bunu direkt hiçbir şey yapmadan laps diye tavaya döküyorsunuz. Yayıyorsunuz. O kadar da beceriklisinizdir artık. Anasını satayım. Tavaya dümdüz dökeceksin baba. Hiçbir şey yapmayacaksın. Oldu mu? Şimdi bakalım. Ho ho ho. Evet, evet. Ben bir de bunun fazla pişince annemin eskiden yaptığı diş kıran keke benziyor, tamam mı? Hani kötü olduğundan değil. Şimdi annem izleyecek bunu. Sadece kek yani kabartma sevmiyorum ben. Hoşuma gitmiyor yani. Çok doygun oluyor. Böyle biraz bence yumuşak olması gerekiyor. Ilık, yumuşacık, minnak. En sevdiğim.
En sevdiğim.
Ah, ellerim kırılan. Şimdi bunu bunları koyacağız. Bunları koyacağız. Tamam mı? Kreatin. Kreatin zarar gelmez. Tüketeceksin. Abi kreatin saç döküyor mu ya?
Al kendini git artık.
Ya. Bak. Bir tepeleme bir de ne? İki katını koydum ya. İki. Bozmaz. Bir tane daha koyalım. Bir tane daha koyalım. Bozmaz. yüz kilo. Bir tane daha koyalım. Bozmaz. Hiçbir şekilde. Hiçbir şey olmaz. Toplar onu. Kendi içinde toplar. Adele çeker onu. Şimdi optifibre alalım. Böbrekler iflas. Bir ölçek optifibre. Nak altı yüz iki tane atacağız. Kendimi iyi hissetmiyorum. Toplar o kendini. Bir adet de, bir adet değil hadi iki adet C vitamini. Depolanmıyor zaten. Kullan kardeş. Varsa kullan. Varsa kullan. iki adet C vitamini. Şimdi bunu suyla karıştırıyoruz. Hiçbir şey yapmıyorsun abi. Hiçbir şey yapmıyorsun. Suyu dolaptan alıyorsun. İçine döküyorsun. Dur yeter. Evet bu pişti ya. Evet bu pişti ya. Bu oldu. Kıvamı nasıl? Abo. Abi bu olmuş. Kıvamı nasıl göstereceğim? Bak. Yumuşacık. Yani katı durduğuna bakmayın. O toplayacak kendini. Soğuyacak şimdi.
Son dokunuş yapıyoruz. Yeter artık. Boku çıktı. Saat kaç oldu? Ee, Urfa'm İsot Sarayı'ndan. Oradaki abi çok iyiydi. otuz gram Antep ezmesi koyuyoruz. Buradan abiye izlerse selam olsun. Büyük ihtimalle izlemeyecek ama. Yani abi çok komikti. Mükemmel bir esnaftı kendisi. Yani biz de takılsaydı tur boyunca muhtemelen öndeki teyzelere altına işetirdik ya turdaki. Muhtemelen yetişkin bezlerini kaçırırlardı onlar. Lan doğru ölçüyor mu? otuz. Niye bulaşmış lan? Hmm. Sürüyoruz. Bir tarafına sürüyoruz çünkü bunu katlayacağız. Bunu böyle yiyemeyiz. Bunu böyle yersek çok uzun sürüyor ve yenilmiyor. Bunu katlayacağız. Hazırladık. Burada koruyucular var kabın içinde. Burada zaten ikişeri hazırladık beraber. iki yüz gram, evet, iki yüz gram pirinç unu. Kaçtı? Ha, iki yüz gram pirinç unu, on yumurta, iki sarısı, otuz gram Antep ezmesi var. Bunu gömelim. Sonra pre-workout'la devam edelim. Şimdi burada yaklaşık yüz seksen gram pirinç, ee, yine yaklaşık yüz elli gram tavuk, sınırsız sebze var. Onda bir sınır yok ama, e, yaklaşık dememin sebebi yani, e, ikiye bölüyorum. Gün içerisindeki tavuk üç yüz gram var bugün. İkiye böldüğüm için, yani göz kararı böldüğüm için yüz elli yüz elli de olabilir, yüz altmış yüz kırk da olabilir. Yani bu şekilde. Evet, antrenmandayız. Incline. Barbell. Barbell değil arkadaşlar. Barbell bu arada. İngilizcesine bakabilirsiniz.
Ciddi misin oğlum?
Evet, bu da bir bilgiydi. Onun haricinde yüz otuz iki buçukla dört üstü çıkması lazım. Yani normalde çıkması lazım da bugün göğsüm inanılmaz kötü hissediyorum. Yani nedenini biliyorum aslında. Bokunu çıkardım. Geçen fazladan junk volume yaptım. Çöp hacime gittik. Failure olursak yani bir tane çıkmaması lazım. Şimdi hemen yüz yirmi ile atacağız. Yapacak bir şey yok. Normalde back off yüz ondu. yüz otuz iki buçukla atmam lazımdı. Ama oluyor tabii ki böyle şeyler. Yani bir cheat hakkımız gelmiş demek ki. Boku çıktı çünkü. Bir de junk volume ne yaptım ya. Kafamı sik.
Ya kendimi motive edeyim diyorum. Ya hepsi boktan geçemez bu. Hepsi yok bundan sonra.
Daha da olsa gelmez.
Ya bu da bok gibiydi. Zaten yani harekete girerken böyle başlangıçta anlarsınız. Yani cable'da yapıyorsanız kabloyu vesaire, dumbbell'de yapıyorsanız dumbbell'i tutunca anlarsınız. Ee, yani ve kötü çıkacağını belli eder. Panoram para paranormal açı ve üçüncü egzersiz. Allah. İkinci setteyiz. Bunda back off set yok. Sadece aynı seti bir daha gireceğiz.
Evet, e, dördüncü hareketteyiz. E, push gününü. Makinede yapıyorum. Serbest yapmıyorum. Çünkü genel fatigue çok biriktiriyor. Önceden serbest yapıyordum. yüz kilodayken falan bıraktım. yüz kilo yaparken. Şimdi başlayacağız. Bunda da dört, dört plakada kalmıştım. Yine dört plakadayız çünkü yani büyük ihtimalle zaten e, junk volume yaptığım için e, ağırlıklar artmayacaktır. Bu hafta böyle geçecek. Yapacak bir şey yok.
Nasıl biri?
İkinci setteyiz. Bunda back off set yok. Direkt aynı sete gireceğiz. Yaklaşık altı sekiz tekrar aralığında. Dördüncü hareketteyiz. Bakalım. Ya Allah bismillah.
Baş başa kalıyor.
Gerçek bir fail. Bunda bitti. Çıkaralım bohçamızı, çuvalımızı. Mükemmel. Yeter artık. Gidip ön yapalım. Bu kadar yeter. Abi adam sesi gelmiyor amına. Evet. Şimdi burada yine şekersiz Le Cola var. Bu öğün e, prenin aynısı olacaktı ama işim çıktı. Yetişemedim ve e, yaklaşık olarak iki yüz yetmiş pirinç, yine yüz elli tavuk var. E, akşam yani yatmadan önce bir Kıyma yiyeceğiz. Bu şekilde kaloriyi tamamlayacağız. Yine e, iki yüz yetmiş pirinç yiyeceğiz ve tamamlayacağız. Yanında meyvemiz de var. Onu zaten gösteririm. Evet, son öğünden önceki kardiyodayız. Yani kardiyo değil aslında, adım atacağız. Adım atıyoruz. Ama e, bulk sezonunda olduğum için gerek iştah gerek kalp sağlığı için e, gün içinde aktiviteyi arttırmak zorundayım. Çünkü hareket gerçekten etmiyorum. Hani hareket etsem tabii ki başka bir şey şekilde olabilirdi. Ama dediğim gibi hareket etmiyorum. Bu yüzden adım atmak zorundayım ki herkes zorunda, siz de atmalısınız. Şimdi bu yaklaşık olarak bir e, otuz beş kırk dakika sürecek. otuz beş kırk dakika dört buçuk beşte yani aslında adım atmaya çalışıyorum. Gerçek, gerçeği söylemek gerekirse. İştahımın biraz daha gelmesini istiyorum. Onun haricinde dikkat edilmesi gereken nokta, sizin de dikkat etmenizi istediğim nokta, kardiyoda kesinlikle on dakikalık bir antrenmanla, on dakikalık bir kardiyoda yüz kalorinin üstüne çıkmamanız. Neden? Çünkü yüz kalorinin üstüne çıkarsanız ya hızlı yapıyorsunuzdur. O kadar hızlı yapıyorsan, ya o kadar yakıyorsan, bu da demek oluyor ki antrenmanını etkileyebilir. Ya antrenmanını etkilemesi bizim istemeyeceğimiz bir şey. Kuvvetten düşman bizim istemeyeceğimiz bir şey. Yani her türlü kas kütleni arttırmak sana uzun vadede daha fazla yağ yaktırır. Zaten yakamazsın oturduğun yerden kas kütlen artmadan. Zamanlama önemli. Zamanlama antrenmandan altı saat önce veya antrenmandan sonra istediğin bir saatte yapabilirsin. Ama ben yine altı saat önceden yapmıyorum. Çünkü yine yorgunluk biriktiğini hissediyorum. O yüzden dördüncü öğünden sonra genel olarak yapıyorum. Ama şu an üç öğün oldu. Öğünleri birleştirmek zorunda kaldık. Yani kısacası yapacağınız şey, e, yorgunluğunuza, fatiğinize dikkat edeceksiniz. Ya bu kadar öğün yapıyorum, yiyorum, hani hareket ediyorum. Ya kilo alamıyorum diyenler olacak tabii ki, her zamanki gibi. Her dönem oluyor yani acayip bir şekilde. Bana da hala geliyor enteresan bir şekilde. Yani kalori saymazsan kesinlikle yapamazsın. Yani kilo alamazsın. Yani mesela adam diyor ki çok yiyor, ne kadar yiyorsun? Hesaplıyoruz.
Yani dört yüz kalori, dört yüz kalori ne ya? dört yüz pirinç, çiğ pirinç yiyor sadece. Yani halbuki üç yüzle başlayıp atıyorum arttırsa ya da her gün, her Allah'ın günü dört yüz yese kilo alacak. Ama saçma bir şekilde hesap yapmadan, tartmadan hiçbir yere varamazsınız arkadaşlar. Bir de yiyorum yiyorum kilo alıyorum diyorsun hala. Yani sen din...
Dinozor musun?
Arkadaşlar bir kilo ya da sekiz yüz gram pirinç yiyip kilo alamayacak adam yani kaç tane var piyasada bilmiyorum. Hani bu sporla ilgilenenden bahsediyorum. Yüzücü falan demiyorum. Yani açıkçası bir şeyleri ya yanlış yapıyorsun ya da yapmıyorsun. Evet. Evet, son yedi yirmi yedi oldu. Ee, dediğim gibi otuz beş kırk dakika yapacağım. Son öğünde görüşürüz. Evet, şu anda son öğündeyiz. Ee, kısacası Evet, kısacası gün bitti. Ya tam Chris Bumstead aynı anda sivilcem çıkmış ya. Şimdi burada yani son öğün kadar pirinç var. Unuttum son öğün kadar pirinç ne kadar olduğunu. Burada normalde dört yüz gram meyve olması lazım. Yani nar olması lazım ama üç yüz seksen beş gram var. Eksiğimiz var. Ee, yirmi beş gram da az şekerli ketçap var. Ee, üç yüz gram da normalde iki öğün olacaktı. Yani yüz elli yüz elli gram, yüz ellişer gram kıyma olacaktı. Bu son öğündü. Yeme konusunda lütfen istikrar sağlayın. Ve sürece güvenin. Yani kilo alamamanız imkansız arkadaşlar. Bununla ilgili nasip olursa ileride, e, video çekmek tabii ki isterim kilo alma süreciyle alakalı. E, ne kadar kilo alınırsak ne kadar yağ olur tarzında falan fistan fıstık. Ama şimdilik full day of eating ve push antrenmanı böyleydi. E, şimdiden bol gainsler. İnşallah her hafta kas kütleniz artar. Selamünaleyküm.